Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda iki katlı bir iş yeri binasını ele aldım. Bu iş yeri binasını hem elle çözeceğim. Bu elle çözerken binanın periyodunu elde edeceğim, binanın taban kesme kuvvetini elde edeceğim, binanın deprem yükü altında elemanlarda oluşan iç kuvvetleri yani kesme kuvveti diyagramını elle hesaplayacağız. Normal kuvvet diyagramını elle hesaplayacağız. Moment diyagramını elle hesaplayacağız. Bunların çizimini yapacağız. Katların deplasmanlarını hesaplayacağız. Bunların tamamını, hepsi bütün seçenekleri burada gördüğümüz şıkların tamamını yapacağız arkadaşlar. Ve bunu bir de SAP 2000'de de modelleyeceğiz. SAP 2000'de de taban kesme kuvveti hesaplayacağız. SAP 2000'de de X ve Y yönü için taban kesme kuvvetleri hesaplayacağız 2018 deprem yönetmeliğine göre. SAP 2000'de de taban kesme kuvveti hesaplayacağız. Yükleri tanımlayacağız ve her iki yönde taban kesme kuvveti hesaplayacağız. Bunları birbiriyle kıyaslayacağız. Sonuçları daha iyi pekiştireceğiz. Binanın ağırlığını önce hesaplayacağız. Daha sonra bunu taban kesme kuvvetini binanın ağırlığını elle hesaplayacağız. SAP 2000 ile kıyaslayacağız. Daha sonra binanın X ve yönü kesme kuvvetlerini taban kesme kuvvetlerini elde hesaplayıp SAP 2000 ile kıyaslayacağız. Daha sonraki aşamada bir sonraki seçeneğimizde bunu biraz daha büyütürsem, sonraki seçeneğimizde birinci ve ikinci kata gelen kat kesme kuvvetlerini taban kesme kuvvetlerini katlara dağıtacağım. Ve D seçeneğimde bu kat kesme kuvvetlerini bütün elemanlara, her bir elemana elemanların rigidleri oranında dağıtacağız. Tablolar oluşturacağız. Ve X doğrultusu depremin geliş doğrultusunda eksi X doğrultusu. Burada negatif bir doğrultu verdim. Bunu SAP 2000'de nasıl işin içerisine katacağımızı burada da gösterebiliriz. Eksi doğrultuyu nasıl işin içerisine katacağımızı ve burada depremin eksi x doğrultusunda gelmesi durumunda iç kuvvetlerin nasıl değişeceğini göstereceğiz. Ve bundan dolayı elemanlarda meydana gelecek olan eksi x doğrultusunda meydana gelecek depremden dolayı A aksında oluşacak olan momentleri elde edeceğiz ve bunun diyagramını elde edeceğiz. Moment diyagramı elde edeceğiz. Bunu da büyük gösterirsem. Bütün şıklar bir sonraki şıkkın neredeyse devamı niteliğinde olacak. Evet, moment diyagramı çizeceğiz. Daha sonraki seçeneğimizde yine A aksının kesme kuvveti diyagramını çizeceğiz.
Burada kesme kuvvetinin diyagramını çizeceğiz. Ve binanın yine aynı eksi x deprem doğrultusundaki bir yüke maruz kaldığı zaman normal kuvvet diyagramını çizeceğiz. Binanın ötelenmelerini maksimum eksi x deprem doğrultusunda bir depreme maruz kaldığı zaman binanın her bir katında meydana gelecek olan deplasmanını hesaplayacağız. Ve yine Rayleigh formülüyle de arkadaşlar binanın periyodunu hesaplayarak işlemlerimizi tamamlayacağız. Tüm bu işlemleri kıyaslamak için bir de bir Excel dosyamız olacak. Bu Excel dosyalarıyla verileri SAP 2000'e de kıyaslamak açısından bir Excel dosyamız olacak. Bundan da faydalanacağız. Burada amacımız teoriyle yapmış olduğumuz işleri SAP 2000 ile kıyaslamak. Ne kadar doğru yapıyoruz? Nerelerde değerlerimiz birbirine tutuyor, nerelerde tutmuyor, tutmuyorsa ne yapmamız lazım? Bunları pekiştirmek adına küçük de olsa zaten çözümlemesi kolay olsun diye böyle bir yapı tercih ettim. Çözümlemesi kolay olsun, en azından çözülebilsin. Yani bir binayı bir bütün olarak çözebilmek adına böyle bir yapı tercih ettim. Bunu da böyle bir yapı tercih ettim ki SAP 2000'de de modelleyebilelim ve bahsetmiş olduğumuz gibi bütün şıkları elde edebilelim. Bunlar aşama aşama videolarda gelecek arkadaşlar.